Herkese selam efendim. Videoma hoş geldiniz. Başlıktan hatırlarsınız ki daha önce eski kanalda bu tarz videolar yapıyordum. İşte 10 bin liraya ne alır, 20 bin liraya ne alınır. Tabi artık 10 bin liraya, 20 bin liraya sadece nasihat alabildiğimiz için o rakamları biraz güncellemek zorunda kaldık. Tabi piyasaya yeni çıkan makineler de bu listeye girdi. Daha önceki videolarda bahsetmediğimiz motorlar veya artık gözden düşürdüğümüz motorlar olabilir. Bu videoların bir güncellenmesi gerektiğine karar verdim ve bu seriye başladım. İlk bant olarak da 100.000 TL'ye kadar alınabilecek sarı site ilanlarından tabi giderek motosikletleri derledim. Hani her şey yok içinde. Abi bunu niye unuttun, abi bunu niye söylemedin diyeceğiniz şeyler olacaktır elbet. Bunları mutlaka siz yoruma bırakın. Bence bu da olabilirdi diye. Veya burada sayacağım motorlar içinde abi ben olsam bunu alırım dediğiniz seçeneği de mutlaka yorumlara bırakın efendim. Abi bu seri faydalı, 100 bin, 200 bin, 300 bin, 500 bin bandında motorları da yap diyorsanız bununla ilgili fikrinizi de mutlaka yorumlara bırakın diyorum. Lafı fazla uzatmadan alfabetik sırayla başlıyorum efendim. İçinde scooterlar da var, motosikletler de var. 100.000 TL'ye ikinci el sahip olabileceğiniz motorlar. Evet, ilk sırada Aprilia var. Aprilia'da iki tane motor var. Bir tanesi SR125. Onun da daha önce eski kanalda videosunu çekmiştik, incelemesini. Hindistan'dan geliyor olsa da Aprilia bünyesinde satılan 125'lik günlük ihtiyaçları karşılayabilecek bir scooter. Fiyatı da 100.000 TL'nin altında, iyi seçeneklerden bir tanesi. Bir diğeri de artık üretilmeyen ama çok sağlam, parçasını belki biraz bulmakta zorlanabileceğiniz Scarabeo 200. Bu da gene çevremizde kullanan arkadaşlarımız vardı. Çok memnunlardı. Hani 80-100 bin kilometreler kullandılar. Dediğim gibi parça bulmakta kendinize güveniyorsanız Aprilia Scarabeo 200 de iyi seçeneklerden bir tanesi diyerek geçiyorum. Bajaj'a geçiyorum. Bajaj'da gene iki tane seçenek var. Bir tanesi Dominar 250. Piyasada gerçekten oldukça tutuldu. Komüter sınıfında, hatta naked bile denebilir. Çokça kullanılıyor. Başlangıç motosikleti veya başlangıcın bir sonrası olarak kullanılıyor. Parçası var. Ülkemizde iyi temsil edilen markalardan bir tanesi. En azından Çinliler gibi değil. Dominar 250'nin de böyle 25-30 bin kilometrede olanları bu fiyatlara bulunabiliyor. Bajaj'da bir diğer seçenek de F250. F250 de gene hani tipi Dominar'a göre biraz daha böyle hani cadde motosikleti güzel, yani agresif duruyor. NS, RS serileri kadar tutulmadı. Dominar serileri kadar tutulmadı. O yüzden fiyatları biraz da makul kaldı. Daha düşük kilometrelerde bulunabiliyor bu bantta. F250 de gene alınabilecek iyi seçeneklerden, hani parçasını ustasını bulabileceğiniz, ilana koyduğunuzda satabileceğiniz seçeneklerden bir tanesi efendim. Geçiyoruz sırayla BMW'ye geldik. BMW abi ne alaka, 100 bin liraya BMW mi var derseniz var.
BMW'nin neyi var? BMW F650 GS Rotax motorlu. Hani çok güncel değil, 2000-2002 modeller. Çok eski, kilometreleri yüksek ama sağlam. Hala parçasını bulabileceğiniz bir takım kronikleri vardır. Böyle bir krank arızaları vesaire, böyle bir problemleri vardır. Bunların üstesinden geliriz abi. Bu parayı en azından BMW'ye binelim, seyahat edebileceğimiz bir motor olsun derseniz tercih edilebilir. Ama güncel değil, yeni değil. Onu da mutlaka söylemiş olalım. Geçelim CF Moto'ya. CF Moto parçasıyla ikinci el satışında her zaman problem yaşama ihtimaliniz olan bir marka. Her ne kadar piyasada çok yaygın olsa da satış sonrası hizmetlerdeki problemleri arkadaşlarımızdan duyuyoruz. Ama bu videoda da anmasam olmazdı. Özellikle genç arkadaşlarımız abi CF Moto'yu niye söylemedin diyeceklerdi. O yüzden CF Moto'da NK serilerinin 150'liği, 250'liği, 400'lüğü ama 400'ün biraz kilometreli olanları bulunabiliyor bu bantta. Tabi ekstra benzer altyapılardan SR250, 250 CLX'de gene bu bantta bulabileceğiniz, alabileceğiniz motosikletler, bunlara da bakılabilir diyerek geçiyorum. Daelim S3 Advance. Daelim S3 Advance de benim geçmişte 20-30 bin kilometre kadar kullandığım sağlam, uzak doğulu, Türkiye'de distribütörü kapanmış olsa da hala servislerde parçaları bulunabilen, uzun ömürlü, konforlu, iyi giden, biraz frenleri problemlidir. Biraz zor durur, ön fren biraz opsiyoneldir. Onun haricinde devir kesicisi olmadığı için çok böyle sizden önceki sahibi yüksek süratlerde kullandıysa subap kesme problemleri yaşanır. Ama ben aldım sattım, çevremde bir sürü insanlar da bindi, hala da biniyorlar problemsiz. Bence bu sınıfta dikkate alınması gereken iyi seçeneklerden bir tanesi diyerek geçiyorum bir Hintli Hero. Hero'da ne var? Hero'da yaygın olarak Hero Dash, Scooter ve X-Pulse var. X-Pulse'da böyle hani abi biz offroad kamp işlerini seviyoruz. Bütçemiz de belli. Hani düşürünce kırılmayacak, kırdığımızda parçasını bulabileceğimiz bir motosiklet arıyoruz derseniz X-Pulse iyi bir seçenek. Dash de gene hem günlük ulaşım için veya böyle kurye işleri için ben çokça görüyorum. Kullanılıyor etrafta. Piyasası parçası olan motosikletler. Hero zaten eskisi gibi çok fazla modeller getirmediği için az getiriyor, öz getiriyor ve satış sonrasında da iyi hizmet veriyor efendim. Hero'nun daha öncelerde mesela atıyorum bundan 10 yıl evvel Hero Thriller, Hero Glamour diye modelleri vardı. Onları da çevremde çok kullanan insanlar oldu. Çok da memnunlardı. Tabi artık yenisi gelmediği için eskisinin de çok fazla piyasası kalmadı. Hala parçaları bulunabiliyor mu bilmiyorum. Ama araştırın abi biz parçasını bulabiliyoruz. Sorduk varmış Hero Türkiye'de diyorsanız Glamour, Thriller gibi böyle komüter sınıfı motosikletleri de çok iyidir. Size söylemiş olayım diyerek geçiyorum. H harfinden devam ediyoruz. Honda. Honda'da ne var?
Honda'da abi Activa var, Dio var. Günlük kullanım için, kurye için, ticari için uygun motosikletler. Başlangıç motosikleti komüter, abi kuryelik yapıyoruz veya sağa sola git gel yapıyoruz diyorsanız CB125F var. Bunlara bakılabilir. Tabi Honda deyince, scooter deyince biliyorum aklınıza ilk PCX geliyor ama PCX'in biraz böyle 60-70 binde olanları bulunabiliyor ancak. Çok böyle düşük kilometrelerde bu fiyata maalesef ki bulma şansınız yok. Sıfırının fiyatları 200'ü aştı çünkü. Bence bu saydığım scooterlar ve CB125F de Honda'da. Hani biliyorsunuz Honda'nın her zaman parçası da bulunur, piyasası da vardır. Her zaman yürür de. Hani gidip çan çin çon böyle adı sanı duyulmamış bir şey alacağınıza bu tarz makinalara yönelmek her zaman sizin açınızdan faydalı olacaktır deyip geçiyorum. Abi Honda Activa diyorsun da biz genç adamız, manitacılık yapacağız, kafeye gideceğiz, şuraya gideceğiz, buraya gideceğiz, Dio'yla nasıl gidelim diyorsanız da KTM'de Duke 200, Duke 250, bunların hatta ABS'li versiyonları ama biraz yani 30 binlerde, 35 binlerde hafif böyle abi sol karenaj kırık çatlağı var, stickerla kapattık şeklinde bulunabilir. Alınır mı bilmiyorum. Hani bence çok akıl kârı değil. Ama abi ya biz abi güzel makine, cadde makinesi istiyoruz. Biraz da böyle Avrupalı kaliteli olsun ama ucuz olsun diyorsanız değerlendirilebilir. Ama sonra parça işleri, servis, ikinci satış bunlar çok hızlı olmayabilir. Şimdiden sizi uyarmış olayım diyerek geçiyorum Kymco'ya. Kymco'da biliyorsunuz gene dünyanın en büyük motosiklet üreticilerinden bir scooter devi. Kymco'da ne bulabiliyoruz? Kymco'da People S 125 bulabiliyoruz. Yeni nesil bir motosiklet. Gene People S 200 bulabiliyoruz. Yeni nesil bir motosiklet. Bunlar LED'li, ABS'li. Kymco zaten Doğan Trend grubunda hani arkasında sağlam bir firmayla günümüzde var olmuş bir marka. Bence iyi seçenek, tercih edilebilir. Ya biz zaten scooter'cıyız diyorsanız da yani mutlaka bunlara bakmakta fayda var. Çünkü bu motosikletlerin sıfır fiyatları çok yüksek. Bunlar ikinci elde sıfırında sürekli kampanya olduğu için daha makul kaldı. Bence değerlendirilebilir diyerek geçiyorum. Gene bir scooter, bir İtalyan ama Çinli İtalyan. Patenti İtalyan olsa da komponentlerinin bir kısmı Çin'den geliyor. Bloklar SYM'nin bloğu. Daha önce eski kanalda videosunu çekmiştik. Lambretta V200 böyle ikonik. Hani abi Vespa gibi motor istiyoruz ama o kadar da paramız yok. Lambretta V200 hem böyle LED'li hem ABS'li güzel. Bence değerlendirilebilir. Hem de ikonik, bir yere park ettiğinizde dikkat çekecektir. Bu fiyatlara bulunabiliyor. Geçiyorum bir diğer scooter, Peugeot'un Django 125'i var. Peugeot'da biliyorsunuz yani bir Avrupalı, senelerdir de scooter üretiyorlar. Peugeot'un sıkıntısı biraz motosikletler ağır, biraz gidemiyor. Hani bu Django 125 dediğimiz makine 85-90'ları zor görüyor. Onun haricinde hem stil sahibi, parçaları da kaliteli.
Bir diğer seçenek de Tweet 200 var. O Türkiye'de pek tutunamadı nedense ama o da güzel seçenek olabilir. Ya biz zaten işten eve, evden işe gidiyoruz. Pek böyle süratle de işimiz yok abi diyorsanız bu fiyat bandında bakılabilecek motosikletlerden bir tanesi. Geçiyoruz. Abi bizi uğraştırma Avrupalı ile Koreli ile, biz Japon istiyoruz kardeşim diyorsanız da Suzuki Address 125. Çok senelerdir üretilen, çok sağlam, ölümsüz, parçasını her daim bulabileceğiniz motosikletlerden bir tanesi, scooterlardan bir tanesi. Suzuki Address 125 de gene bu fiyat bandında alabileceğiniz scooterlardan bir tanesi, bence bakılmalı derim. Geçiyorum SYM'ye. SYM'de de gene birkaç seçenek var. Fiddle 3 var. Fiddle 4 var. Bana sorarsanız Fiddle 3, Fiddle 4'ten daha güzel, daha sağlam, daha çok tutuldu. Hem de daha ucuza sahip olmak mümkün. Ayrıca yeni nesil çıkanlardan da Jetix var. Efendim Symphony 200 var. Bunlar da gene piyasada yaygın, parçası bulunabiliyor. Makul fiyatlara bulunabiliyor. Bunun da sıfırları biraz arşa çıktı ama ikinci elde, yani sürekli kampanya oluyor diye ikinci el fiyatları makul kaldı. Bence bunlara da bakılabilir. Geçiyorum. Son iki motorumuza doğru gelirken sondan birinci seçeneğimiz Vespa. Çok sevdiğiniz, ikonik. Hani kaç yaşında olursa olsun bir yere park ettiğinizde aa bu Vespa mı denecek İtalyan devine. Vespa'da tabii çok fazla seçenek yok. Anca böyle LX150 ve Primavera 150'nin hani 10 yaşında, 11 yaşında, 20 binde, 30 binde olan seçeneklerine bakabilirsiniz. Ya abi Vespa olsun taştan olsun, biz onu bir şekilde toplar, parçasıyla da uğraşırız, biraz pahalı olsa da yaptırırız diyorsanız Vespa'da da LX150 ve Primavera'ya bakılabilir efendim diyerek konumuzun sonuna geliyoruz. Son seçeneğimiz tabii ki alfabetik sıraya göre Yamaha. Yamaha'da ne var? Yamaha'da RYZR var veya RYZR var, artık nasıl diyorsanız. Geçen sene ülkeye girdi. Euro 5 Plus uyumlu. Böyle bir elektrik destekli rampalarda, kalkışlarda böyle bir tık atik kendini ileri atıyor. Son hızı biraz problemli. Çok böyle yüksek süratleri göremiyor. Bizim testlerimizde de yanlış bilmiyorsam 97'lerde falan kalıyordu sürati. Ama sağlam. Yamaha çatısı altında. Her zaman parçasını, ustasını bulabileceğiniz bir makine. Bir de hani benim yaptığım gibi abi nmax olsun ama eski olsun. Böyle 60 binlerde, 70 binlerde hasar kayıtlı da olsa bu fiyatlara nmax bulunabilir. Birkaç böyle cepten para harcayarak sağını solunu yaptırarak toparlayıp binme şansınız olabilir. Benim de 90 binde aldığım NMAX'im şu an 105 bini geçti. Kütür kütür gidiyor maşallah. Bir sıkıntısı yok. Evet, benim bunlar olabilir dediğim motosikletler bunlardır. İlla ki farklı seçenekler vardır. Abi bak bunu unuttum, bunu niye söylemediğin dediğiniz şeyler varsa mutlaka yorumlara bırakın. Ve içinden abi ben olsam bunu alırdım dediğiniz seçeneği de bırakın. Ben de son olarak bunların içinden neyi seçerim? Şöyle bir bakıyorum genel olarak. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ben bunların içinden herhalde alsam alsam gene Daelim S3 Advance'ı alırdım. Çok memnundum çünkü.
Diyerek konuyu kapatıyoruz efendim. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer bunun devam etmesini istiyorsanız da abi şu banda da bak, buna da bak dediğiniz şeyleri yorumlara bırakın. Hoşunuza gittiyse devamını çekeriz efendim. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip paylaşırsanız da bana çok destek olmuş olursunuz. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.